Ünlü yönetmen, senarist ve yapımcı TOMRİS GİRİTLİOĞLU hayatını kaybetti. Bir süredir kanser tedavisi gören Giritlioğlu altmış yedi yaşındaydı. Giritlioğlu bir döneme damga vuran Hatırla Sevgili dizisinin yönetmenliğini üstlenmişti. bin dokuz yüz elli yedi yılında Konya'nın Kadınhanı ilçesinde doğdu. Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde öğrenciyken sinema yönetmeni olmaya karar verdi. Üniversiteden mezun olduktan sonra T R T'de çalışmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedide T R T Haber Dairesi Başkanı Aycan Giritlioğlu ile evlendi. Bu evlilikten oğlu Ilgaz dünyaya geldi. T R T'de bir süre çocuk programlarıyla eğitim kültür bölümlerinde asistanlık yaptıktan sonra Belgesel Programlar Müdürlüğü'ne, oradan da drama bölümüne geçti. Yönetmenlik kariyerine sayısız ödül ve başarı sığdıran Giritlioğlu, emekli olduktan sonra özel televizyonlar için dizi film projeleri üretmeye başladı. Türkiye'de dönem dizisi akımını başlatan kişi oldu ve Kurşun Yarası, Çemberimde Gül Oya, Ihlamurlar Altında, Hatırla Sevgili, Kara Yılan, Asi, Gönül Çelen, Kasaba, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Her Şeye Rağmen ürettiği yapımlardandı.